Ali Koç erken seçim kararı mı aldı? Aziz Yıldırım'ın durumu ne? Aziz Yıldırım neden suskun? Sadettin Saran aday olacak mı? Sadettin Saran, Hakan Bilal Kutlualp haricinde herhangi bir farklı bir aday var mı Mahmut Uslu dışında tabii ki de. Bütün son gelişmeleri, Fenerbahçe hakkındaki gelişmeleri bu videoda sizlerle birlikte konuşacağız. Videonun içerisinde çok önemli bir bilgi vereceğim. Ancak videoya geçmeden önce şu an son abonemiz şu anda burada gözüktü. Siz de abone olarak videolara çıkabilirsiniz. Ayrıca ne kadar çok like gelirse, ne kadar çok abone gelirse ve yorum gelirse o kadar çok Fenerbahçeli'ye ulaşıyorsunuz. Murat Ülker sizce Fenerbahçe'ye aday olmalı mı? Yeni adaylar gelmeli mi? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Şimdiden çok teşekkürler. Evet, gelin bakalım Fenerbahçe gündemimize geçiş yapalım. Öncelikle şu tweetten başlamak istiyorum. Yunus Aydın adlı bir arkadaşımız Ali Koç'u hiç Fenerbahçeli formalı gören var mı diye bir tweet atmış. Bakın beni izleyen, Ali Koç'u seven taraftarlarımıza mevcut. Ben kimseye hainlikle herhangi bir şekilde yaftalamıyorum. O Fenerbahçeli, bu Fenerbahçeli değil demiyorum. Ancak Ali Koç, Sayın Ali Koç ciddi bir Fenerbahçe aşığı ve elinden geldiğince her yerde Fenerbahçe forması giyen bir başkan olmuştur. Fenerbahçe aşığıdır. Bunu da söylemek isterim. Bu Fenerbahçe başkanlık makamına saygısızlıktır. Eğer ki sizler de böyle düşünüyorsanız öncelikle bir düşünme mekanizmanızı tekrar gözden geçirin. Bazıları diyor ki işte yok proje yok bilmem ne. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç başarısızdır. Başka altında hiçbir şey aramanıza gerek yok. Başarısızdır. Umarız kendinden sonraki gelecek olan başkan başarılı olur ve Fenerbahçe'ye güzel günler bekler. Peki Ali Koç erken seçim kararı mı aldı? Hemen bu konuyu konuşalım. Dostlar, bir söylentiye göre Aziz Yıldırım'ın Ali Koç'u aradığı ve bu seçimi erken al dediği söyleniyor. Aziz Yıldırım bunu söyler mi? %1 milyon söyler çünkü Hakan Bilal Kutlualp, Mahmut Uslu kendi yönetimindeki adamlardan arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer ki Aziz Yıldırım'ın haberi olmasaydı tabii ki de ben icazet aldı demiyorum. Çünkü Hakan Bilal Kutlualp de çok değerli, Sayın Mahmut Uslu da çok değerli isimler. Kimse kimseden icazet almaz. Ancak şöyle bir gerçek var ki Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın bilmediği bir durumda olmaz. O yüzden Sayın Ali Koç'un seçimi erken alacağı söylentileri şu anda çok ciddi bir şekilde yayılmaya başladı. Muhtemelen erken seçim kararını aldı diyebiliriz. Bakın bugünü not alın. Ya da bak şöyle bir gelişme de olabilir. Şimdi biz bu haberi veriyoruz ama sonrasında Fenerbahçe'de her an her şey olabiliyor baktığınız zaman. Sayın Aziz Yıldırım bir açıklama yapar. Sert bir mizaçtan açıklama yapar. Durum daha ahamiyete dönüşür. Bu sefer yine de erken seçim olabilir veya adam hiç seçim yapmama kararı alıp direkt imzayla da gönderilebilir. Bu arada imza konusuna da birazdan değineceğim. İmza sayısı çok güzel olmuş arkadaşlar. İmza sayısı da bir hafta içerisinde verilecekmiş bildiğim kadarıyla. Peki kimler aday? Sayın Sadettin Saran aday. Sayın Aziz Yıldırım, Sayın Sadettin Saran aday olduğu için aday oluyor. Yani açıklaması zaten bir önceki videomuzda da söylemiştim. Sayın Sadettin Saran ne zaman karşımıza Fenerbahçe başkanlığı için çıkarsa biz de o zaman geliriz demişti Sayın Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım unutmaz. Onu bir kere bütün Fenerbahçeliler zaten çok net iyi biliyordur. Ben 22 yaşındayım. Bunu ben biliyorsam da artık 30-35 yaşındaki abilerim de çok net biliyordur yani. Ali Koç aday mı bilinmiyor. Şimdi Ali Koç'un sözünü yediği çok davranışlar oldu arkadaşlar Sayın Ali Koç'un. Ya dedi ki ben de işte 6 senenin sonucu çıkmayacağım artık, Haziran'da yeni başkanınız olacak, hayırlı olsun, yok bilmem falan filan. Sonra bir olay spontane gelişti, dedi ki ben adayım. Bugün bunu demeyeceğinin de bir şey yok biliyorsunuz. Bir durumu yok. Bunu diyebilir mi? Kesinlikle diyebilir. Çünkü Sayın Ali Koç verdiği sözleri tutan bir başkan olmadı başkanlık seçiminde. Başkanlık durumunda. Aday mı bilinmiyor ama ben yüksek ihtimal aday olacağını düşünüyorum. Peki imza sayısı kaç oldu kardeşim? İmza sayısı an itibariyle Lüye TV'nin geçtiğine göre yaklaşık 12.000. Bakın bu tweet 27 Mayıs'ta atılmış. 28 Mayıs'tayız. Hakan Bilal Kutlualp Sayın Burak Güngör'ün yayınına katıldı. Burak abi de çok iyi takip ederim. Gerçekten iyi bir Fenerbahçelidir. Ya bunu dedim ya, aklıma Ahmet Ercanlar geldi. Baba kimse kimsenin iyi Fenerbahçe kötü Fenerbahçe onu bilemez aslında. Fenerbahçelidir Burak abi de. Bunu da var ya ağzımıza böyle sakız ettiler. İkide bir bunu da söyleyip duruyoruz. Hakan Bilal Kutlualp arkadaşlar imza sürecinin bir hafta içerisinde tamamlanıp artık verileceğini söylemişti zaten. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Aziz Yıldırım çok sert konuştu hakkında haberler de çıkmaya başladı. Bakalım Fenerbahçe için gerçekten çok ciddi bir hafta gidecek. Büyük Fenerbahçe buluşması olacak bu arada. İstifa yürüyüşü falan olacak maçtan sonra 31 Mayıs'ta. Zaten onun videosunu da çektim. Bu arada o revize edildi arkadaşlar. 31 Mayıs'a çekildi. 12 numaradan takip edebilirsiniz. Ben gitmenizi öneririm. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Ben Emre Akan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.